Güz geldi mi göçüp gidiyorsun buralardan. Mahzun kalıyor kalbim ve gözlerim. Sen sevgileri ve yolları hatırlatıyorsun bana. Turnam, bir gün bırakmayacağım peşini. Ömrüm oldukça ardından geleceğim. Bir yamalı yelkenden sular damlayacak veya gemici şarkıları söyleyeceğim bir şilepte. Merhaba rüzgar diyeceğim, merhaba maden kömürü. Verin elinizi kahve kokulu sahillere. Turnam, bir gün bırakmayacağım peşini. Cümle sevgilere tekrar buluşmak üzere veda. Ormanlar, deniz çiçekleri, yunuslar. Vatanım tuz biber gibi kalbimde ama bu sevda başka sevda. Hiçbir zaman dertsiz kalmadı gönlüm. Bir çift gözden, bir yapraktan, bir kuştan. Daima daha taze, daima yeni baştan. Turnam, bir gün bırakmayacağım peşini. Sen nereye, ben oraya adım adım. İnsan sevdikçe iyileşiyor. Artık anladım. Bilmem nerelere gidersin gönlünce. Hangi medar şehrine bir akşam vakti. Gürültülü sokaklar, evler, iri kuşlar. Çıplak kadınlar arpa döver taş havanlarda. Bir pencereden ansızın bir hazin şarkı başlar. Bir basık meyhanedir köşedeki kemerli. Yol boyunca keşkül uzatır sıska çocuklar. Sahilde zencefil yüklü gemiler uyuklar. Ne denmişse yalan hayat için, işte o yaşandığı gibi sokaklarda cümle geçmişimi aziz bileceğim. Turnam, bir gün bırakmayacağım peşini. Yaşamak ve sevmek için ardarda ömrüm oldukça Peşinden geleceğim.
Turnam gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardından turnam yâre selam söyle. Karlı dağların ardından turnam yâre selam söyle. Turnam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşağı aşağı. Turnam gidersen Aktaş'a, karlı dağlar aşağı aşağı. Hem kavime hem kardeşe, turnam yâre selam söyle. Hem kavime hem kardeşe, turnam yâre selam söyle. Hem kavime hem kardeşe, turnam yâre selam söyle.